Eti tutku, gerçek tutku.
Benim videolarımı
Video çek.
Evet aşkım.
gönderme ya.
Madem Asperox'un gücü 5 saniyede anlatamıyorum, o zaman keyfini çıkarayım ha.
O zaman can yapayım. Gönder bana.
Ne yapıyorsun anneciğim?
Bugün kinetik
Kinetik. Kim aldı onu size?
Yenge. İnga.
Pınar abla. Pınar abla aldı değil mi?
Tavuğun ciğeri de yapılmaz ki baba ya.
Anne İnga.
Yapma diyor ya.
Yenge.
Yapma.
Yenge mi aldı?
Evet.
Yemiyorum zaten.
Kilosu 5 lira 6 lira baba.
Ünlü.
Ne kadın ne köfte yiyor. Köfte möfte kesinlikle yemiyorum.
Sen ne yapıyorsun Çağatay?
Kim
Diyorum ya, sonra yemeğin köftesi yenir mi ya?
Ben böyle. Çok güzel olmuş.
Allah köy kıyması kaç bak. 20 lira alıyorlar.
Aa evet Çağatay güzel olmuş gerçekten.
Nedir kıyması ne? Festa ben
Yiyorlar mı peki oradakiler?
Anne ben şöyle bunu top yapıyorum.
yiyorlar ne ya? Festa kaç sefer gördüm adamlar tavuğun yüzünü
Hı hı.
Sonra buraya koyuyorum.
atıyorlar o kıyma makinesine.
Evet.
Kafa, göz, ayak, mayak,
Başka?
Kanat manat.
O kadar sonra da şey yapacağım.
çatır çutur.
Çalışma
Sonra da bir parça alacağım.
Hı.
Top. Sonra tekrar böyle, böyle çim şekline getireceğim. Futbol.
Sahası mı olacak?
Evet, futbol heykeli.
Buraya oturursa senin eline gel.
Ha, Çağatay.
Anne bak, bana da yap ya.
Metehan. Yanıma gel.
Bana da, bana da, bana.
Babacığım buraya gel. Al buradan.
Tamam.
Gel. Otur.